Direksiyondan gördüğünüz gibi ses kısma, ses açma, sessiz moda alma, kanal geçişleri. Bu multimedya ne demek? Yandex, beni Bursa'ya götürür müsün?
Tamam. Rota oluşturuldu. Gidelim mi?
Gidelim. Ne işe yarar? CarPlay uygulaması, yani telefonunuzda ne varsa arkadaşlar ekrana yaz. Sürüş esnasında neler kazandırır? Bu işi de becerdik ya, 750 lira para verecektik ya. Arkadaş bu nedir ya? Bunu neler yapabiliriz?
Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda bir multimedya tanıtıyoruz. Şöyle bir göz atalım, kutumuzu açalım o zaman. Evet. Biliyorsunuz karavanda multimedya yoktu. Daha önce de bir multimedya serüvenim oldu. Büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Onunla da ilgili videonun sonunda size detay vereceğim zaten. Multimedyam geldi, İstanbul'dan aldım. Karavancıların çok büyük bir sorunu arkadaşlar. Multimedya bulamıyoruz. Fiat Ducato tarzı, motokaravan tarzı araçlara. Şimdi kutuda neler var, neler gelmiş bir açılışını yapalım. Montajını yaparken de zaten sizlere gerekli bilgileri vereceğim. Hadi o zaman bakalım neler varmış. Şimdi şöyle kutumuzdan neler çıkıyor beraber bakalım. Kablomuz, anten ucu jackımız. Arkadaşlar iki tane USB kablosu çıktı. GPRS kutumuz var. Wi-Fi güçlendiricisi, kamera giriş aparatı, kabloların, soketlerin birbirine bağlandığı kablo. Çerçeve çok büyük bir sorun arkadaşlar. Gerçekten bulunmuyor. 9 inç benim ekran. 10 inç almıştım daha önce. Onu geri verdik. Bazı sıkıntılar yaşandı. Sıfır cihazda sıkıntı mı olur demeyin. Oluyor. İkinciyi aldık. Onda da sorun oldu. O yüzden iyice araştırın derim. Güvendiğiniz yerden alın derim. Ben çok üzüldüm. Siz üzülmeyin. Şimdi bakalım bir çerçevemiz geldi. 9 inç'e uygun. Fiat Ducato'lara, Peugeot'lara, Boxer'lara uygun. İşin güzel kısmı dahili mikrofonu var arkadaşlar. Yeterince ses gitmiyor biliyorsunuz. Multimedyadan konuşurken araç sürüş sırasında mikrofonu olması benim için çok iyi oldu. Onları da göstereyim. Şöyle koyalım. Geldik ekranımıza. 9 inç. Şöyle göstereyim. Ekranımız hemen yakından da size göstereceğim. Arkadaşlar cihazımıza şöyle bir yakından bakacak olursak şurada bazı soket yerleri var gördüğünüz gibi. Bir tarafı GPRS çıkışı, Wi-Fi desteği. Buralara elektrik soketleri gelecek. Yani bunu ben kendim aslında montajını yapmak istiyorum. Yapabilir miyim bilmiyorum. Yapamadığım yerde de destek isterim. Montajına 750 lira para istiyorlar. Koca karavanı yaptık arkadaş, bunu mu yapamayacağız? Bu soket boyu da belli zaten. Bu buraya çak diye evet oldu bitti. Bu kamera kablosunun arkadaşlar. Şurada GPRS giriş yazıyor. Burada da Wi-Fi diyor. Buraya GPRS girişi. Şu da GPRS yazıyor zaten. Ucu da şu şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde yavaş yavaş alttan çeviriyorsunuz. 4G girişi diye oturdu zaten. Bu da çerçevesi.
Arkadaşlar herkese selam. Şimdi multimedyanın montajını bir yapabilir miyim? Onu deneyeceğim. Size de göstermek istiyorum. Umarım başarılı olurum. O zaman şimdi size hem anlatayım hem göstereyim. Şimdi şöyle bir çerçevemiz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Multimedyamızı alıyoruz. Önce çerçevemizi oturtuyoruz arkadaşlar. Böyle gelecek.
Evet, gördüğünüz gibi içine oturtturduk. Şimdi vidaları var. 1, 2, 3, 4 yerden onları takacağız. Çerçevemizi şu şekilde oturtturduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kutunun içinden biliyorsunuz iki tane USB çıkmıştı. Bunlar onun uçları, ikisini şöyle bantlayıp buradan aşağıya gönderdim. Buradan torpido gözünden iki tane USB'yi gönderdim. Şimdi bir de mikrofonumuz vardı. Mikrofonumuzu da harici mikrofon, iyi net ses gitsin diye böyle bir aparatı da var. Şuraya hemen kapının kenarına şöyle taktım arkadaşlar. Kabloyu da şu arkadan gizleyerek soktum. Alttan çekmecenin içine yine getirdim. Şuradan arkadan çıkarttım. Buradan da yukarı verdim. Onun ucu şu anda burada. Şunlar araçtan, tesisattan gelen iki tane soket var. Şu anten girişimiz. Şu geri görüş kamerasından gelen kablomuz. Şu da biraz önce taktığım mikrofonun girişi. Evet, haydi bismillah. Şimdi arkadaşlar şu bizim gelen kutumuzdan çıkan soket. Bu da arkadaşlar aracın kendi soketi. Geniş yer, yani ikili yer. Zaten bu da ikili gibi ama birleşik. Tırnaklarına dikkat ederek arkadaşlar şöyle bakın, tırnakları burası. Bunu bu şekilde şak diye oturtturduk. Evet. Şimdi aynı şekilde bunu takıyoruz arkadaşlar. Tırnaklarına bakalım. Evet bakın. Hop. Bu da girdi. Soketler takıldı arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne var? Anten girişi var arkadaşlar. Onun için de şöyle bir aparat gönderme. Bir jack gibi. Şuraya takıyoruz bu şekilde. Bu da tamam. Bu zaten aracımızın geri görüş kamerasından gelen soket. Bu kırmızı kablo, üstteki kırmızı kablo ve sokette yazan remove kamera yazıyor. Bakın arkadaşlar. Kahverengi uçlu bir kablo geliyor. Bunun ucunu bununla bağlayacaksın. Ucu açtık arkadaşlar, kahverengi ucu. Öyle sıyırdıktan sonra güzelce kıvıralım. Şimdi şu kırmızıyı da açacağız. Remove kamera. Zaten etiketi var. Bu iki kabloyu birleştirdik. Şimdi bunu bantlayalım. Soketlerimizin ikisini oturtturduk. Yalnız bu soket gevşek gibi geldi bana. Şöyle bir bantlı, böyle özel bir kalın bantımız var. Şöyle bir bant arkadaşlar bu. Kalın biraz. Elektrik bandı değil. Şöyle çift taraflı demiştim. Şöyle açıyoruz. GPRS'imiz arkadaşlar. Bunu içeri bir yere yapıştırıyoruz. Şöyle açtık. Bakalım neresi müsait. Şuraya arkaya doğru yapıştırdık. Wi-Fi kablomuz da bu şekil, güçlendirici. Bunu da yine içeri yapıştıracağız mecburen. Bunu da şöyle. Evet, bunu da yapıştırdık. Kamera kablomuz arkadaşlar. Geri görüş kameramıza taktığımız. Mikrofon yazıyor bakın. Mikrofonumuzun girişi buydu. Kapı kenarına çektiğimiz. Bunu buraya takıyoruz. Hop. Evet, şimdi şu kablo demetini sanırım bu şekilde deniyorum. Şu şekilde taktık. Şimdi kablo işi tamam. Şimdi tekrar size yerine oturtmadan bir kez daha göstereyim dedim. Anten girişimiz elimde gösterdiğim. Onun arkasındaki bir tanesi Wi-Fi güçlendiricisi, bir tanesi de GPRS anten girişi. İkisi de döndürerek taktırız girişler. Bakın 1, 2, ikisi de USB girişi. Şu da arkadaşlar kameraya giden şuradaki iki tane kopuk kablo böyle geldi. Şuradan giriş Şu sokete taktığımız, geri görüş kameramıza taktığımız, geri görüş kamerasından çıkan kırmızı kabloyu da biliyorsunuz ki şu soketlerin içinden çıkan ucu boşta olan kahverengi Remove kamera yazana birleştirdik. Daha sonra soketimizi takmıştık. Şöyle bantlamıştık. Buraya da bu girişi yapmıştık. Şu çoklu soketimizin de ucunu şuraya taktık. Başka da bir şey kalmadı. Wi-Fi'yi buraya yukarı doğru yapıştırdık. GPRS'le yapıştırdık. Kablo işi tamam. Şimdi bir yerine oturtayım. Tekrar size çekeceğim. Bu işi de becerdik ya. 750 lira para verecektik ya. Arkadaş bu nedir ya? Evet. Multimedyamız açıldı. Haydi bakalım, bismillah. Evet, cihazımız ekrana geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle genel olarak bir bakacak olursak cihazımız arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Kendi orijinal arayüzünü ben değiştirdim. Gördüğünüz gibi bizi saat karşılıyor, dijital saat. Altında tarih, gün. Burada radyo frekanslarının geçiş yapabileceğiniz ileri geri bir bölüm karşılıyor. T-Link uygulaması CarPlay'e bağlanabilmemiz için. İnternetten indirdiğim TV bu. Go televizyon kanalları izlemek için. Yandex navigasyonumuz var. Bluetooth'umuz, YouTube'umuz var. Radyo var. Hemen şöyle geçiş yapalım. Google var. Haritalar, Yandex, MyTuner Radyo, T-Link 5 CarPlay uygulamamız dedik. Cihazın radyosu, video izlememiz için gerekli platform, Play Store. Buraya istediğinizi indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon ayarları, araç ayarları, temalar var. Cihazımızı internete bağlayalım. Bakalım bizlere neler sunuyor. Bluetooth'a tıkladığımızda Kuzey iPhone'a bağlanıyoruz. Görüyorsunuz hemen bütün seçenekler arkadaşlar aşağıya geldi. Rehberimiz direkt aktarabiliyorsunuz. İndir dediğinizde rehberi buraya indiriyor gördüğünüz gibi. Buradan aramalar yapabiliyorsunuz. Oradan da direkt çevirerek tuşlu işlemlere girebiliyorsunuz. Arkadaşlar internete bağlanmak için üst taraftaki pencereyi aşağı doğru asıldığımızda gördüğünüz gibi burada ayarlarımız mevcut. Kablosuz internet yazıyor. Basılı tutuyorsunuz. Kablosuz aç diyorsunuz. Bağlantıyı kuruyor. Telefonunuzu eşleştirmeyi unutmayın. Hem Bluetooth hem kablosuz bağlantı olarak CarPlay'de internet olmadan bağlanamıyorsunuz. Üstten pencereyi indirdiğimizde burada da ekstra ayarlarımız var. Tıklıyoruz. Buradan da kısa yoldan ayarlarımıza ulaşabiliyoruz. Cihaza internetten bağlantı yaptığınızda arkadaşlar YouTube gibi, Google gibi indirdiğiniz uygulamaları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Kendi radyosu var. Buralara tarama yaptırdıktan sonra istediğiniz kanalı istediğiniz yere üzerine basılı tutarak kaydını yapabiliyorsunuz. Tema arayüzünü değiştirmek isterseniz buradan değiştirebiliyorsunuz. Buradan istediğinizi seçip indirip diyebiliyorsunuz. Dilerseniz YouTube uygulamasından da müzik dinleyip bir şeyler çalabilirsiniz.
Elinde tutar.
Görüntü kalitesi gayet güzel. Ekranı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Play Store'dan istediğiniz uygulamayı indirip kurabiliyorsunuz. Haritalar. Çevrim dışı harita indirmeyi unutmayın. Google'a girelim. Bu arada cihazın far duyarlılığı da var arkadaşlar. Farları açtığınızda gece olunca ekran sizi rahatsız etmesin diye kendini otomatik olarak koyu moda alıyor. Farlarınızı kapattığınızda ise gördüğünüz gibi ekran tekrar daha canlı bir görüntüye bürünüyor. Arkadaşlar CarPlay ayarlarına da hemen telefonunuzdan ayarlar kısmına girdiğinizde genelden görüyorsunuz CarPlay yazıyor. CarPlay'e tıkladığınızda Z-Link'e tıklıyorsunuz. Şu an bağlantı olmaya hazır.
CarPlay ayarlarına girdiğinizde arkadaşlar burada Z-Link'i seçiyorsunuz. Özelleştir kısmına geldiğinizde cihazınızda nelerin görünmesini istiyorsanız buradan ayarlayıp sıralayabiliyorsunuz. İstediğinizi çıkarıp ekleyebiliyorsunuz. Kablosuz CarPlay ve Android Auto bizlere neler sunuyor bir bakalım. CarPlay'e bağlanıyoruz. Gördüğünüz gibi CarPlay ayarlarımız da ekrana geldi arkadaşlar. CarPlay uygulaması yani telefonunuzda ne varsa arkadaşlar ekrana yansıtıyor. Telefonla hiçbir işlem yapmadan buradan CarPlay üzerinden telefonunuzdaki özelleştirilebilir simgeleri buraya atayabiliyorsunuz. Takvimimiz var, telefon tuşumuz var, Yandex navigasyon var, Google Maps haritalar var, iPhone'un kendi haritaları var, mesajlarımız var, çalınan müzikler var. Buradan tıkladığınızda arabanın kendi ayarlarına dönebiliyorsunuz arkadaşlar tekrar. Yine T-Link'e tıkladığınızda CarPlay uygulamasına geçmiş oluyoruz. WhatsApp'ımız var, Telegram'ımız var, ayarlarımız var. Radyomuz tekrar buraya geldi. Telefonda ne kullanıyorsanız oradan ayarlayıp burada görünmesini istediklerinizi yapabiliyorsunuz. Kısa yol tuşlarını hemen şöyle yakınlaştıralım. Arabayı gösteriyor, internet bağlantısını gösteriyor, pil şarjımızı gösteriyor, haritalar, radyo ve telefon bağlantısı var. Ayarlarımızda görünüş var arkadaşlar. Duvar kağıdı atayabiliyorsunuz. Kontrol panelimiz var. Telefonla aramamız var. Görüyorsunuz burada kimleri isterseniz arayabiliyorsunuz. Google Maps haritalarımız var. Mesajlarımız var. Cihaz gayet hızlı. Dokunmatik hassasiyeti gayet yüksek. Donma, kasma, takılma yapmıyor gördüğünüz gibi. Ekranımız 1024'e 60 IPS ekrana sahip. Aracın hangi açısından bakarsanız bakın görüntüde bozulma, parlama olmuyor arkadaşlar. Net bir görünüm sunuyor bizlere. Hemen yan tarafa gelecek olursak ekran açma, kapatma düğmemiz var. Dokunmatik. Home geri tuşumuz var. Ses açma ve kapama tuşlarımız var. Şurada reset düğmemiz var. Mikrofon girişimiz var. Özel uyumlu çerçevesiyle birlikte geldi. Çerçeveyi şu şekilde size göstereyim. Gayet şık, güzel, düzgün bir şekilde oturdu arkadaşlar. Direksiyona atadığımız tuş sayesinde sesli komutlarımızı verebiliyoruz. Yolda giderken dikkatimizi dağıtmadan mesaj atabilir, mesajları okutabilir. Yandex navigasyona sesli komut verip gitmek istediğimiz rotayı söyleyip hava durumu ile ilgili Siri'den birçok bilgileri alabiliriz arkadaşlar. Bu da harika bir özellik. Hemen direksiyona tuş atamayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar, onu da gösterelim. Ayarlara geliyorsunuz. Bakın direksiyon ayarları. Direksiyon ayarlarına tıkladığınızda size karşınıza böyle bir pencere geliyor arkadaşlar. İstediğinizi buradan direksiyon tuşlarına atayabiliyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Hemen bir örnek verelim. Start düğmesi yazıyor. Start'a bastıktan sonra buradan atamak istediğiniz ikonu seçiyorsunuz. Ses arttırmayı seçmişim. Buna tıkladıktan sonra atamak istediğiniz direksiyon tuşunu gelip buradan arttırmaya bastığınızda mavi tik seçildi işareti çıkıyor arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. Ses kısma diyorsunuz. Ses kısmaya geliyorsunuz. Mute'ye geliyorsunuz. Buradan mute'ye geliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz tuşları atadıktan sonra burada End yazıyor. End'e basıp bitirebiliyorsunuz. Onun dışında buradaki SRC tuşuna istediğinizi atayabiliyorsunuz. Hemen şimdi deneyecek olursak radyomuzu şöyle açalım. Direksiyondan gördüğünüz gibi ses kısma, ses açma, sessiz moda alma, kanal geçişleri, Buradan atadığınız tuşlarla her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yandex navigasyonu ister sesli isterseniz de direksiyona atadığınız tuşla basarak sesli komutla yönlendirebiliyorsunuz. Hemen şöyle deneyecek olursak şuradan bir ikona da basalım. Yandex, beni Bursa'ya götürür müsün?
Tamam.
Rota oluşturuldu. Gidelim mi?
Gidelim.
Yola çıkalım.
100 metre sonra sola dönün. Ardından sağa dönün.
Bu şekilde sesli komut özelliğiyle kolaylıkla yönlendirebilirsiniz. Kablosuz Android sayesinde direksiyona atadığımız sesli komut tuşuna basıyoruz. Siri, bugün hava nasıl?
Bugün hava tahminine göre yağmur bekleniyor. Gece en düşük sıcaklık 11 derece civarında olacak.
Siri, İlknur'a mesaj atar mısın?
Ne söylemek istiyorsun?
İlknur merhaba, nasılsın?
Mesajın şöyle. İlknur merhaba, nasılsın? Mesajı göndermeye hazır mısın?
Evet.
Tamam, mesaj gönderildi.
Mesajları oku.
6 yazışmada okunmamış mesajların var. Önce Olcay Karavan komşum İstanbul şöyle dedi: genelde zararın yok, kararı minimize ediyorsun. Yanıtlamak istiyor musun?
Evet.
Söylemek istiyorsun.
Teşekkürler Olcaycığım. YouTube videosunda senin de adın geçti.
Yanıtın şöyle: teşekkürler Olcaycım, YouTube videosunda senin de adın geçti. Göndereyim mi?
Gönder.
Tamam.
Bu kadar basit. Arama yapmak için ise yine Siri'ye basıp annem cep ara.
Annem kırmızı kal bir arıyorum.
Efendim canım.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yaptın?
Video çekiyorum. Sesim nasıl geliyor?
Güzel geliyor.
Gayet net mi?
Evet, gayet net.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi öptüm seni, bay bay.
Hadi öptüm. Kolay gelsin.
Bağladığımız harici mikrofon sayesinde içeride rahatlıkla sesimizi cihaza iletebiliyoruz. Yüksek kalitede konuşmaları bu sayede cihazımızdan yapabiliyoruz arkadaşlar. Sesli arama, sesli mesaj gönderme, hatta sesli mesaj okuma özelliği bile var arkadaşlar. Mesajları yolda giderken de mesaj atmak, okumak da bu kadar basit. Sesli komut sayesinde birçok şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aracı çalıştırdığımızda, geri vitese taktığımızda da kameramız bu şekilde açılıyor. Arkadaşlar sürüş sırasında acayip işinizi kolaylaştıran bir multimedya sizlere tanıttım. Sizlere tavsiye ederim. Fiyatlar, seçenekler arabaya, özelliklere göre değişiyor. Ekranın büyüklüğüne göre değişiyor. 7000 lira civarı bir parada aldım ben arkadaşlar. Multimedyamızın montajını da bitirmiş bulunuyoruz. Umarım herkes için faydalı, açıklayıcı bir video olmuştur. Çok şükür bunu da başardık. Umarım güzel günlerde kullanırız. Montajını detaylı olarak elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalıştım. Bu multimedya işi gerçekten arkadaşlar sorunlu bir iş sanırım. Bulmak, takmak, çerçeveyi denk getirmek özellikle. Ayarlarıdır, montajıdır büyük bir kabus. Allah şükür bunu da halletmiş bulunuyoruz. En büyük sorun da cihazı aldıktan sonra hiçbir destek göremiyorsunuz. Adamlar cihazı satana kadar sizinle gayet güzel ilgileniyor. Sonrasında hep bir bahaneler oluyor yani, ilgisizlik, alakasızlık, arıyorsun açmıyorlar. Böyle bir sıkıntılar da yaşadım her ikisinde de. Bu multimedyayı İstanbul Mix Sepet'ten aldım. Gayet memnunum arkadaşlar. Yalnız şöyle bir küçük bir nüans vermek istiyorum. Destek alırken bayağı problem yaşadım. Ayarlarla ilgili destek istemek için defalarca aradım. Bir problem yaşadım yani. Bu konuda biraz kendilerini geliştirmelerini rica ediyorum. Çünkü çok üzüldüm. Onun dışında 2 ay önce de İzmir Konak Multimedya dünyasından bir cihaz daha almıştım. O cihaz da problemli çıktı arkadaşlar. Sıfır cihaz birinci de sıkıntı çıkarttı. Aç kapa sorunu yaşadı. İkinciyle değiştirdik. Yine sıkıntı çıkarttı. Ben de iadesini gerçekleştirdim.
Git gel bayağı bir problem oldu. Çünkü 300 kilometre git gel. Bayağı bir masraflı, maliyetli oldu. Çok üzdü beni. Multimedya dünyasından bir cihaz alacaksanız eğer iyice düşünün derim. Ben asla bir daha bir şey almam. Çok üzüldüm çünkü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kuzeye giden yolda kalın.